Swara, al kızım, adak.
Ragini! Ragini!
Ne oldu? Ne oldu Swara?
Ragini! Ragini!
Ne oldu Swara?
Neden bu kadar öfkelisin?
Ne olduğunu oğlunuza sorun. Ne yaptığını da.
Ne oldu Swara? Lakşya ne yaptı?
Önce bana söz ver. Sana söyleyeceklerimden sonra buna asla üzülmeyeceksin.
Ama ne oldu Swara?
Üzülmeyeceksin.
Swara, beni korkutuyorsun. Açıkça ne olduğunu söylesene.
Lakşya seni sevmiyor. O seni sevmiyor. Sadece abisini kurtarmak için sana yalan söylüyor. Sadece babaanne seni buraya yollasın diye nişanlı olduğunuzu kabul etmiş. O seninle evlenmek istemiyor Ragini, bunu istemiyor. Duydun mu? Ragini! Ragini!
Ragini!
Swara, ne oldu? Adak alsana. Sen iyi misin?
Swara? Ne oldu Swara? Amcayla konuşabildin mi? Her şey yolunda mı? Önemli değil Swara. Görürsün. Her şey düzelecek. Na bırak bunları. Şuraya baksana.
Sujata! Sujata!
Efendim, geliyorum.
Gel, sana yemek servis edeyim. Hadi.
Tanrı'ya dua edeceğim. Onunla hemen konuşup anlatman için. Sonuçta Ragini gibi bir gelin evimizin kısmetini açacaktır.
Teyze ben artık gideyim.
Yeter. Odama gitmek istiyorum.
Swara! Swara!
Ona söyleyemedim. Ona gerçeği söyleyemedim. Çünkü o çok mutlu. Bütün hayallerinin gerçekleştiğini sanıyor. Onun hayallerinde sen varsın Lakşya. <laughs> Mutlu oldun mu?
Sen üzgünken nasıl mutlu olabilirim Swara?
Dokunma bana. Sakın dokunma. Ragini seni çok seviyor. Gerçeği öğrendikten sonra kendine bir şey yapabilir. Onun için çok korkuyorum. Ne kadar üzüleceğini biliyor musun Lakşya? Kime söylüyorum ki bunu? Sen aşktan ne anlarsın? Kimsenin duygularını önemsemezsin.
Ben seni gerçekten çok seviyorum. Ama sen yüzümü bile görmek istemiyorsun. Ne sanıyorsun? Kalp acısının ne olduğunu bilmediğimi mi ha?
Biz asla birlikte olmayacağız. Asla. Kardeşime yaptıklarından sonra bırak seni sevmeyi, seninle arkadaş bile olmam ben.
Swara. Söyler misin biz kimiz ki kaderimize karşı geleceğiz? Ben bilmeden seni sevmeye başladım. Ve senin de söylediğin gibi sonumuzun ne olacağı sadece Tanrı'nın elinde. Biz bu kararı...
Bay Lakşya Maheshwari. Seni asla sevmeyeceğim.
Sanskar su iç. Sanskar. Benim evime gitmem gerek. Ama doktor gelene kadar ben gelmiş olurum. Sanskar. Hatırladın mı, bana bir söz vermiştin. Herkese iyi davranacaktın. Annen birazdan gelip sana yemek yedirecek. Yemeğini düzgünce yemelisin. Sanskar. Gidebilir miyim? Ne yapayım Sanskar? Evdeki işlerim de daha duruyor. Onları da yapmalıyım. Sanskar. Sanskar ne oldu? Ne oldu?
Hemen git buradan. Git buradan. Dinleneceğim.
Ben seni çok seviyorum ama sen yüzümü bile görmek istemiyorsun. Ne sanıyorsun? Kalp acısının ne olduğunu bilmediğimi mi? Ben bilmeden seni sevmeye başladım. Senin de söylediğin gibi. İlişkimize ne olacağı sadece Tanrı'nın elinde.
Sanskar!
Anne. Bu benim arkadaşım Ragini. Ve o sıska çocuk benim kardeşim.
Lakşya mı?
Lakşya. Anne. Lakşya ve Ragini'yi evlendirelim. Benim arkadaşım. Bu evde kalsın. Burada kalsın. Evlendirelim onları anneciğim. Evlendirelim onları. Burada kalsın. Arkadaşım burada yaşasın. Evlendirelim onları. Burada olmalarını istiyorum. O babaanne çok pis. Çok pis biri o. Burada kalmasına izin vermeyecek. Kötü babaanne. Ben evlenip burada kalmalarını istiyorum.
Tamam. Tamam.
Evlensin o ikisi, evlensin.
Tamam. Evet, evet Sanskar, evet. Sanskar, hepimiz Ragini'nin Lakşya ile evlenmesini istiyoruz oğlum. Ama amcan olmasa...
Amcam. Hayır, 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 hayır.
Bak dinle oğlum.
Kabul edeceksiniz. Kabul edeceksiniz. Kabul edeceksiniz.
Tamam, tamam, sakin, sakin, tamam, sakin ol, sakin ol, tamam canım.
Hayır, hayır. Kabul edeceksiniz.
Affedersiniz. O doğru söylüyor. Bunu artık aileye dahil olmak için yapıyor. Ona engel olmayın.
Kabul edeceksiniz. Kabul edeceksiniz. Sen bu evde kalacaksın. Söz ver. Söz ver.
Sanskar.
Söz ver. Amcamla konuşacağım.
Tamam, tamam, tamam.
Amcam nerede? Nerede o? Ha? Amcam nerede?
Sanskar, sakin, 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 sakin.
Amcamı getirin bana. Amcamla konuşmak istiyorum.
Konuşacaksın. Tanrı senin sayende tüm ailenin bir araya gelmesini istiyor olmalı.
Amca.
Bugün MR ve tomografisi çekildi. Doktor raporlara baktıktan sonra Sanskar'ın durumunu söyleyecek.
Burada ne işi var?
Kendisi söyleyecek.
Amca. Amca. Ragini ve kardeşim Lakşya. Düğün. Ragini ve Lakşya.
Ne cüretle böyle aşağılık insanları evime getirirsin Annapurna?
Seninle konuşmak istedi. Doktor dedi ki...
Yaptığı şeyden sonra benim onunla hiçbir işim olamaz. Kimin ne dediğinin hiçbir önemi yok.
Ne yaptım ben? Ben ne yaptım?
Hiçbir şey.
Swara lütfen. Lütfen beni dinle. Lütfen Swara. Ah, bu acının hiçbir önemi yok Swara. Ama lütfen beni dinle. Lütfen. Swara lütfen. Swara! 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 Lütfen kapıyı aç.
Neler oluyor?
Swara aç kapıyı. Seninle konuşmalıyım. Swara!
Lakşya Ragini ile tekrar nişanlandı. Herkes bir şey söyleyip duruyor. Eğer acele etmezse...
Biz diye bir şey yok. Sen ve senin ailen. Sen ve ben artık ayrıldık. Ne istiyorsan yapabilirsin. Bana sormana gerek yok. Ancak işler kontrolden çıktığı zaman, o zaman geri dönerim. Ama şimdi seninle konuşmayı hiç istemiyorum. Götür onu buradan.
Sen kötü bir insansın. Kötüsün sen, çok kötüsün, çok kabasın. Anneme bağırdın. Kötü birisin. Sen kötü birisin. Çok kötüsün.
Yeter. Böyle konuşma.
Hayır.
Lütfen.
Sen kötüsün.
Bak.
Kötüsün. Sorun.
Gel.
Lütfen.
Gel.
Lütfen.
Senin derdin ne? Ragini ve Lakşya'yı evlendir. Ben, annem, kardeşim.
Sanskar, böyle konuşmamalısın hadi.
Herkes mutlu olur. Kötüsün sen. Sen çok kötüsün.
Bir şey daha var Annapurna. Bugünden itibaren bir daha aile sorunların için sakın bana gelme.
Sanskar!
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 Kötü, kötü birisin sen.
Yapma.
Sanskar!
Çok kötüsün. Kabasın.
Yapma.
Kötü adam.
Gel.
Swara lütfen. Lütfen Swara.
Anne, ne oldu? Lakşı, bir işin mi vardı?
Hayır teyze. Verin lütfen.
Geldiğin iyi oldu. Ben de seninle konuşacaktım.
Şomi, konuşmak istiyorum.
Ben de sizinle konuşmak istiyorum.
Gel.